Evet sevgili seyirciler, program konuklarımızla devam ediyoruz. Sayın Abdullah Korkmaz aramızda. Hatay Serbest Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Odası Başkanı Sayın Abdullah Korkmaz. Sayın Korkmaz'la devam edeceğiz. Sayın Korkmaz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Yolcu.
Tabii hoş geldiniz kelimesi, bunu aslında bir süredir kullanıyordum ben. Hoş geldiniz kelimesini kullanıyordum ama ne yazık ki yeniden kullanmamaya başladım. Çünkü hoş gelmediğiniz belli.
Evet, evet,
yani Antakya'da işte son olarak dün 8 saat süren bir çatışma ortamı ve bu çatışma ortamında ne yazık ki yine ona yakın vatandaş yaralandı. Bunların arasında da güvenlik görevlileri de 3 tane de polis yaralandı. Onu aşkın vatandaş yaralandı. Abi ne olacak bu durum ya? Yani nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi ben başta şu anda bizim iki gencimizi kaybettik.
Evet.
İki gencimize taziye diliyorum, başsağlığı diliyorum. Ailelerin acılarını paylaştığını ifade etmek istiyorum.
Evet.
Bugün cenazeye de katıldım. Allah rahmet eylesin diyorum. Gerçekten çok büyük bir acı.
O atmosferi bize bir anlatır mısın? Aslında öyle girelim Abdullah Bey. Sonra diğerlerine girelim.
Yani şimdi insanların içi yanıyor. Dünkü yapılan eylem de bence sadece bu içerideki birikeni dışarıya vurmadır aslında. Oradaki kitlelerin de polisle çatışma veya böyle bir şeye girme düşüncesi olduğunu görmediğimi ifade edeyim. Ama maalesef hiçbir taş dahi atılmadan başlayan bir tartışma. Sonuçta da bu baskı sonucunda karşılıklı bütün sorun yaşandı. Ben polislere de geçmiş olsun diyorum o şeyde. Ama bizim burada beklentimiz, belki sizinle daha önce de program yaptık. Hep insanlardan sağduyu bekliyoruz. Tabii sağduyu insanlarımızdan beklerken de polisten de sağduyu bekliyoruz. Devletten de sağduyu bekliyoruz, bir hoşgörü. Çünkü gerçekten çok acı bir şey. Gerçekten insanların içi yanıyor, yürekleri yanıyor. Hele hele o anneleri, hele hele diğerinin annesiyle beraber katılması ki o Ankara'da ölen gencin annesi de buradaydı bugün cenazede dedi.
Evet.
Gerçekten bunu kaldırmak, tahammül etmek, dışarıya vurmamak mümkün değil. Ki normal bir demokratik taleplerin yapıldığı bir dönemden geçiyoruz. Ama maalesef belki çok az tartışıldı, belki çok az görüldü. Büyük Orta Doğu Projesi'nin meyveleri diye düşünüyorum bunu. Büyük Orta Doğu Projesi'nin sonuçları diye düşünüyorum bunu. Umarım ülkemizde biz daha sağduyulu değerlendiririz. Umarım ülkemizi biz bunun dışında tutabiliriz. Umarım ülkemizde önce barışı sağlarız, kardeşliği sağlarız. Çünkü gerçekten bu cenazeler gittikçe katmerleşmesi durumunda gerçekten insanları tutmak, insanların sabrını görebilmek mümkün değil diye düşünüyorum. O açıdan çok ciddi bir gerginlik var.
Şimdi önceki konuğumuz Abdullah Bey, Özgürlük Dayanışma Partisi Genel Başkanı Sayın Alper Taş'tı. Sayın Alper Taş olayın bir dış bağlantısı olmadığını düşünüyor.
Sizi dış bağlantılı olmasıyla ilgili düşündüren etken ne?
Şimdi beni dış bağlantılı diye şöyle düşündürüyor. Şu anda Türkiye'de değil sadece Orta Doğu'da uygulanan bir proje var.
Evet.
Bu projede Türkiye'nin koyduğu tavırlar değerlendirildiğinde ben biraz da Büyük Orta Doğu Projesi'nin meyveleri diye düşünüyorum. Türkiye'de başlayan, Suriye'de, şu anda Mısır'da, Libya'da, diğer ülkelerin tamamında ki buradaki mantığa baktığımızda bunlar antidemokratik ülkeler, diktatör ülkeler, biz demokrasi getiriyoruz. Eğer ithalatla demokrasi gelecek ise zaten vay halimize. Benim bildiğim, benim anladığım demokrasi her ülke, her oradaki yaşayan halklar kendi demokrasisini zaten kendisi sağlar. Şimdi buralara müdahale ettiğinde bu gerginlik Orta Doğu'da tamamen yansıyor. Bu Türkiye'de yansıyor ki Türkiye'de çok canlı örneklerini yaşayabiliyoruz. Ki gezi olaylarında gerçekten demokratik talep için bulunan insanlara baktığınızda karşılarında satırlarla gezen insanları görüyorsunuz. Ve ne yazık ki, ne yazık ki satırlarla gezen insanlar yakalanıyor, yargıya teslim ediliyor ve yargı bu insanları serbest bırakıyor. Bunun hangi çözümünü getirebiliyorsunuz? Dış müdahale yok tabii ki. Türkiye'de şu anda gezi olaylarına katılan insanlara dışarıdan herhangi bir müdahale yok. Türkiye'deki yaşayan insanlarımız bunlar. Türkiye'deki yaşayan gençlerimiz. Sanatçısından tutun, öğrencisine kadar, serbest meslek erbabına kadar, meslek örgütlerine kadar hepsi orada. Dışarıdan burada tabii ki bir müdahale yok. Ama siz bu baskı sonucunu bu şekilde götürüyorsanız ki bununla beraber yasalar düzenlenirken de bu meslek örgütlerinin bitmesi üzerine yasal düzenlemeler yaparsanız ki dün mimar mühendislerle ilgili yasal düzenlemeyi belki kamuoyundan, basından siz de takip etmişsiniz mutlaka. Evet, gelirleri ilgili tamamen kesmek, bu örgütleri, bu meslek örgütlerini yok etmek.
Gelirleriyle ilgili mi?
Halbuki demokrasinin temel taşları bu meslek örgütleri. Siz bu meslek örgütlerini yok ederseniz ülkedeki demokrasiyi de yok ediyorsunuz. Bu insanlar nereye gidecek yani? Bunlar örgütlü bir mesleği icra eden ki hem topluma hem ülkeye katkı yapan meslek örgütleri bunlar. Mimarlar odası olmadan, mühendisler odası olmadan, harita mühendisleri odası olmadan siz Türkiye'de hiçbir sektörü çalıştıramazsınız. Bunları siz yok etmekle neyi çözeceksiniz?
Peki Abdullah Bey, şimdi özellikle Antakya özeline inersek, siz de bir Antakyalı olarak tabii bunu soruyorum. Sizler de sivil toplum örgütleri olarak zaman zaman tahmin ediyorum içinde hiç yer aldınız mı bilmiyorum bu oluşumların. İşte valiyle görüşüyorlar, emniyet müdürüyle görüşüyorlar, halkla görüşüyorlar falan fistan.
Evet. Kesinlikle evet, evet, evet.
Burada neyi eksik görüyorsunuz? Yani niye olmuyor? Niye arabuluculuk demeyelim de belki adı ne demek gerekiyor bu platforma bilmiyorum. Yani platformu başarısız. Birileri tiye mi almıyor platformu? Siz mi köprü olamıyorsunuz vatandaşla devlet arasında? Nedir sorun? Niye bu olaylar halen yaşanıyor?
Şimdi bakın, köprü olup olmamak diye bir sorun görmüyorum ben. Biz meslek örgütlü olarak bana göre şu anda halkımızın yanında yer alıyoruz. Çok açık net altını çizeyim bunun.
Tamam. Hı hı.
Biz burada yer alırken de gerçekten bu ülkede kimsenin burnunun karamaması dileğiyle bu yer alıyoruz. Ve bakıyorum insanlara bazen hiçbir şey yokken, bir taş dahi açılmamış bir ortamdayken bu insanlar üzerine baskıyı siz panzerinizi suyunuzu sıkarıysanız burada bir tepki doğuyor ister istemez. Bizim dileğimiz bu tür platformda evet olması gerekiyor, içinde olmamız gerekiyor. Ama biz bunları ifade ederken de Türkiye'deki emniyetimizin, Türkiye'deki hükümetin de bunu dikkate alması gerekiyor. Gezi olaylarından tutun başlayın, Hatay'daki hepsi birbirine bağlantılıdır. Gezi oranında bir parkı açıyorsunuz siz ve seyrediyoruz hepimiz. İnsanlar geçiyor orada sadece kitap okuyor. Ve ben burayı kapattım diyorsunuz. Hem halkın parkı diyorsunuz oraya, hem ben burayı kapattım diyorsunuz. Eğer halkın parkıysa ve bu insanlar hiçbir taşkınlık yapmıyorsa, gidip kitap okuyorsa, çay kahve içiyorsa, sohbet ediyorsa, siz parkı niye kapatıyorsunuz? Ve bu kapatma sonucunda ister istemez bir tepki doğuyor. Ve bu tepkilere karşılık, siz demokratik bir tepkiye karşılık, siz bunu panzerle, gazla çözmeye çalışırsanız sonuçta buraya geliyor zaten. Meslek örgütlerinin şu anda Taksim'deki komitedeki insanları siz tutuklar içeri atarsanız ve hiçbir şey yokken ortalıkta, meslek örgütleri yasaları da değiştirirsiniz, ben bunları da bitirdim diyorsanız ve torba yasalarla maalesef, yani mecliste de çok ciddi anlamda tartışılıp gerçekten meslek örgütlerinin lehine olması gereken düzenlemeler olması gerekirken siz tam tersini yaparsanız, ki bütün çağdaş ülkelere baktığınızda ön safta meslek örgütleri var. Ön safta meslek örgütleri belirleyicidir. Demokrasinin temeli de budur aslında. Meslek örgütleri bir yasayı tartışır, o yasanın daha çağdaş hale gelmesini meslek örgütleri talep eder.
Evet.
Bizde ise meslek örgütünün istemin tam dışında bir düzenlemeyle ben böyle yaptım oldu. Siz böyle yaptım oldu dediğiniz müddetçe istediğiniz kadar diyalog kapısı kurun. İstediğiniz kadar görüşmeleri sürdürün. Sonuçta siz benim dediğim olacak diyorsunuz. Benim dediğim olacak dediğiniz anda ister istemez bu tepkiler kendiliğinden geliyor. Bunun temeli budur.
Peki Abdullah Bey, dün siz Armutlu'da biliyorsunuz yine çok kötü olaylar yaşandı, demin de programın başında ifade ettik. Polis müdahalesi yaklaşık 8 saat sürdü. Tabii bu arada işte göstericiler polise taş attı, bilmem şişe attı, polis gaz bombası attı. Demin de ifade ettiğim gibi yaralananların sayısı onu aştı. Siz demin dediniz ki oradaki insanların hiçbirinin sanki böyle bir taşkınlık yapacakmış gibi durmadığını ifade ettiniz. Orada mıydınız siz?
Evet, evet. Hayır. Ben dün şehir dışındaydım, Ankara'daydım.
Ekranlardan mı izlediniz?
Gece saat 11 civarına geldim. Ve genelde görüştüğüm insanların tamamı biz herhangi bir taş bile atmadan tazikli suyla karşılaştık, tepkiyle karşılaştık. Belki oradaki insanların demokratik taleplerinde biz buradan biraz yürümek istiyoruz mantığını belki yanlış görebiliriz. Ama bırakın yürümek istiyorlarsa, merkezi bir yerde seslerini duyurmak istiyorsa bırakın duyursunlar. Eğer bu insanlar taşkınlık yapmıyorsa, hiçbir kimseyi rahatsız etmiyorsa, esnafı rahatsız etmiyorsa, çevreyi rahatsız etmiyorsa bırakın demokratik taleplerini yerine getirsinler. Bırakın köprüye yürümek istiyorsa yürüsünler. Köprüye yürümenin ne kaybı var? Eğer bu insanlar taşkınlık yapmıyorsa. Ama siz burayı kapattın, buradan gitmeyeceksiniz, sadece buradan gideceksiniz derseniz ister istemez bir tepki doğuyor. Bu aynı gerginlik ben emniyet güçlerinde de görüyorum bunu. Şimdi bu gerginlik sonucunda çok basit bir şeyle, bir su sıkmayla veya çok basit bir taşla siz buna sahiplenemezseniz, koruyamazsanız sonuçta bunlarla karşılaşıyoruz. Ben bugün cenazeye katıldım. Hiçbir insanda bir tepki yok bakın. Hiçbir insanda. Sadece içindeki birikeni dışarıya yansıtmaya çalışıyor. Ben yanıyorum diyor.
Çok açık söyleyeyim onu. Benim yüreğim yanıyor diyor. Siz bu kişinin cezasını bırakın, istediği sorunu alsın. Bırakın o cenaze törenini, cenazesini kendi bildiği yöntemlerle kaldırsın. Kendi protestosunu yapsın, kendi demokratik taleplerini yere getirsin. Gencecik bir insanı kaybediyorsunuz. Ve hiç uğruna kaybediyorsunuz. Ne yazık ki bu kaybettiğiniz iki gencimizin, Hatay'daki iki genç için şu anda faillerin kim olduğu belirsiz. Ve ben inanıyorum ki eğer bu failler kamuoyuna çıkartılırsa veya bulunursa, ki bulunmamasının ihtimalini düşünemiyorum. Düşünemiyorum bu ülkede. Çok basit bir olay yaşadık bu ülkede. Bir Amerikan vatandaşı İstanbul'da öldürüldü. Bütün dünya ayağa kalktı. Ta Suriye'den bu insan getirildi ve katil bu dendi. Bakın kaç gündür, 2 Haziran'dan yanlış hatırlamıyorsam bu genç hastanede yatıyor. Peki hala bunu yapanlar tespit edilemiyor mu? Türkiye'de her tarafta, her köşede mobese kameralarını tutun, her türlü şeyler var.
Ya onu bırakın Abdullah Bey, şimdi işin garip tarafı, bırakın faillerin bulunması.
Yani bunlar eğer tespit edilemiyorsa siz bunu nasıl edeceksiniz?
Dün Eskişehir Valisi bir açıklama yaptı. Bunu arkadaşları dövmüş olabilir şeklinde böyle bir garip bir açıklaması da oldu.
Ama bakın şimdi sosyal medyada bir şey izliyoruz biz.
Hı.
Odun, o kalın odunlarla beraber o bölgede, o çocuğun dövüldüğü günde o bölgede belli çekimler var. Kim bu insanlar?
Kameralar arızalı çıkmış ama o.
Bakın ama şu anda sosyal medyada var bunlar. Kim bu insanlar gerçekten? Bir de el insaf. Şimdi demokratik bir talepte bir ortamda vuran insanlar birbirini neden dövsün? Neden dövsün?
Peki şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela Abdullah Cömert de biliyorsunuz yanılmıyorsam 3 Haziran'da yaşamını yitirmişti. Katledilmişti daha doğrusu sevgili seyirciler. Yani yaşamını yitirmişti, hafif bir ibare kaldığı için bunu söylüyorum. Katledilerek öldürüldü. Ve hala bugüne kadar daha bu kişinin, yani Abdullah Cömert'in nasıl öldürüldüğüyle ilgili kesin somut bir şey yok elde. Yani burada ilk bir rapor biliyorsunuz sunuldu.
Evet, evet.
Hatay Valiliği de sitesinden duyurdu onu. İşte mermiyle öldürüldüğü, daha sonra gaz bombası dendi. Daha da sonrası işte darp şeklinde öldüğü ifade edildi. Sonra Adana'ya gönderildi. Adana'dan şimdi İstanbul'a herhalde bir daha gönderilmiş. Ankara'ya mı İstanbul'a mı bilmiyorum nereye. Halen daha nasıl öldürüldüğü, Sayın Savcı dün bir açıklama yaptı çünkü bildiğim kadarıyla basında işte mermiyle ilgili değil, henüz elimizde somut bir şey yok. Bu nasıl oluyor? Bu süreç niye bu kadar uzuyor?
Şimdi bakın, eğer siz bu sonucu böyle tespitleri geciktirirseniz insanlara ister istemez bir tepki doğuyor. İster istemez doğuyor. O açıdan hiç zaman kaybetmeden gerçekten bu insan ki oradaki bulunan insanların ifadelerine, açıklamalarına baktığınızda bir darp olduğu kesin. Belki de bir biber gazı fişeği de olduğu olabilir. Bir başkası da olabilir. Ama bunların açıklanması gerekiyor. Onların ötesinde kimin yaptığını tespit edilmesi gerekiyor. Kimin yaptığını artık gün ışığına çıkarılması gerekiyor. Yargıya teslim edilmesi gerekiyor. Belki o insanlar en azından bir adalete güvenini arttırmış olacaktır. En azından evet bu öldürdü ama şu tespit edilmiştir. En azından biraz yüreklerine bir su serpmiş olursunuz. Hem Abdullah Cömert için aynı söylüyorum. Şu anda da Ali Korkmaz için de aynı şeyi söylüyorum. Bir ayın üstündedir bir süredir bu adam hastanede yatıyor. Ve siz bir aylık bir süre içinde bu ülkede Bunu çözemiyorsanız gerçekten çok büyük bir problem var. Gerçekten çok ciddi bir problem var. Ama bakın biraz önce de ifade ettim. Bir Amerikalı Türkiye'de öldürülüyor ve kısa bir süre içinde hangi ile nereden gittiğini, nereye geçtiğini dahi tespit ediyorsunuz. Ve Suriye'den tutup getiriyorsunuz Türkiye'ye. Eğer bunu siz yabancı uyruklu bir için yapıyorsanız Türkiye'deki yaşayan bir vatandaşın bunu daha hızlı yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Abdullah Bey, hem bir meslek örgütü başındaki bir isim olarak hem de yaş itibariyle çok sayıda tecrübe yaşamış bir insan olarak ne görüyorsunuz? Yerelde Hatay için, Antakya için söylüyorum, genelde Türkiye için çözümü nerede görüyorsunuz daha doğrusu? Şu anki lokal olarak soruyorum ben.
Şimdi bakın önce ben şunu bekliyorum. Türkiye'deki yaşayan bu insanların Gezi Parkı ile ilgili başlayan bir süreç var. İnsanların demokratik talepleri var. Bu taleplerin önce çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Hükümetin burada sağduyuya sahip olması gerekiyor.
Tamam,
Bunu bu şekilde değerlendirmesi gerekiyor.
ağaçlar kesilmedi sonra, hatta ekildi, yerlerine de ekildi.
Şimdi bakın eğer sadece ağaca bağlarsak işi, ki bana göre sadece ağaçla bağlantılı değil. Biraz önce tartışıyoruz. İki tane insanımız, Hataylılar için söylüyorum.
Evet.
Bu yerden iki insanımız ölmüş. Siz önce bunların katilleri çıkarmanız gerekiyor. İkincisi, şu yasakta bu yasakta mantığından çıkmak gerekiyor. Parkı bakın biraz önce ifade ettim. Parkı açıyorsunuz. Burası halkın yeri diyorsunuz. Çok güzel bir şey. Keyifle dinledim Sayın Valimizi, İstanbul Valimizi.
Hı hı hı.
Burası halka aittir, halka teslim ediyoruz. Çok güzel. 2 saat sonra ben burayı kapattım diyorsunuz. Bir şey mi oldu diye bakıyorum. Objektif gözle bakmaya çalışıyorum. Samimiyetimle o gözle bakıyorum. Bakıyorum insanlar o parka gelmiş. Kimi kitap okuyor, kimi piknik yapıyor, kimi pasta yiyor, kimi çörek yiyor. Neden kapatıldığının açıklanması gerekiyor. O zaman bir şey tespit edilmeli ki kapatıldı mantığından baktığımızda o zaman onu kamuoyuyla paylaşmak gerekiyor. Biz şunun için kapattık burayı. Siz bunların hepsini çözmeden süreç nereye gider diye mantıkla düşünürseniz, yasaklama politikaya devam ederseniz bu süreç bitmez diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bakın 19 Mayıs bayramını kutlamaya kalkıyor. Bu yasak diyorsunuz. Bir tepki alıyor bu ülkede ister istemez insanlar. 29 Ekim geliyor, aynı şeyi koyuyorsunuz. 23 Nisan geliyor, aynı şeyi koyuyorsunuz. Bunların hepsini toplam koyduğunuzda ister istemez bu ülkeden, madem demokratik bir ülkeyiz, madem demokrasi var, benim de görüşüm var burada. Bakın bazı bankalarımızda TC cümlesi kaldırıldı. Korkunç bir tepki aldı insanlar. Korkunç bir şekilde tavır koymaya başladılar.
Hı hı.
Bunları neden biz sorgulamıyoruz ki? Yani şu andaki bizim siyasetçilerin bunları sorgulaması gerekiyor diye düşünüyorum. Meslek örgütleri yasasıyla meslek örgütleri beraber olması gerektiğini düşünüyorum. Siz bir yasa çıkartıyorsunuz. Bu çıkardığınız yasa Türkiye'deki mimar mühendis odalarının tamamını kapsıyor. Makine mühendislerini tutun, inşaat mühendisleri hepsini kapsam içine alıyor. Peki bunların odaları var, birlikleri var.
Bu örgütleri siz oturup bu yasayı beraber tartışmıyor iseniz ve ben yaptım bu doğrudur böyle olacak diyorsanız, daha doğrusu cezalandırıyor iseniz siz buna bir çözüm getiremezsiniz.
Evet.
Ve bunun sonu yok diye düşünüyorum.
Peki. Toplumun bir kesimi Sayın Korkmaz şöyle düşünüyor. Artık çok sık da dillendiriliyor zaten bu. Meclisteki diğer muhalefet partileri görevlerini yeterince yerine getiremediği için bu insanlar sokaklara döküldü şeklinde ifadeler var. Toplumun geniş bir kesimi de artık bu algıyı kabul ediyor. Algı olmaktan çıktı, bir gerçeğe dönüştü. Siz böyle mi düşünüyorsunuz?
Şimdi bakın ben şunu net ifade edeyim. Belki meclisteki muhalefette bulunan partiler belki isteneni yerine getiremiyor. Ama bazen bazı yerlerde çok güzel şeyler de getiriyorlar. Ama maalesef Türkiye'deki bir medyayı da bizim sorgulamamız gerekiyor. Şu anda Türkiye'deki insanlarımız izlediği kanallar, izlediği medya çok belli, net ortada. Ve şu anda Türkiye'de bunlar yaşanıyor. Bunlar yaşanıyor. O kanalların tamamına bakıyorsunuz. Bildiğiniz eski klasik durumlarına devam ediyor. Sanki Türkiye'de hiçbir şey yok. Mısır'da yaşanan bir olay Türkiye'de tartışılıyor. Ve Gezi olaylarından çok daha fazla tartışılıyor. Şimdi sadece bir olayı muhalefet yeteri kadar çalışmıyor, yapmıyor mantığından bakmak da bana göre doğru değil. Belki tam olarak görevlerini yerine getirmiyor olabilirler. Ama belki de yapıyorlar da hiç kimse yansıtmıyor. Kamuoyuna da yansımıyor olabilir. Onun için toplumsal muhalefet her zaman olacak. Yani muhalefet, meclisteki muhalefet görevini yapsa da yapmasa da toplumsal muhalefet Türkiye'de her zaman vardır zaten.
Hı hı hı.
Ve şu anda meclisteki seçilen insanlar Türkiye'deki insanın tamamını zaten temsil etmiyor. Siz %10 barajla seçime girer iseniz bir sürü kesim dışarıda kalıyor zaten. Kimi bağımsız olarak gitmeye çalışıyor. Kimi ufak da olsa %1 de olsa 0.2 de olsa bir oy dışarıda kalıyor. Türkiye'deki katılıma bakıyorsunuz %80 bir katılım. %20 yok ortada zaten. Siz bunları katmadığınız müddetçe toplumsal muhalefet kendinden gelişir zaten.
Hı hı.
Bu açıdan bunların tamamının sorgulanması gerekiyor. Türkiye'deki medyanın gerçekten sorgulanması gerekiyor. Aldığımız, okuduğumuz, gazete olarak bir Türkiye'deki yayınlara baktığımızda hepsinde aynı şeyi görüyorum. Bir Türkiye'nin Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na baktığımızda bizim vergilerle kurulan bir kurum. Yayınlara dikkat etmesi gerekiyor. Yayınların doğru ifade etmesi gerekiyor. İnsanlara en azından bir su serpmesi gerekiyor. Yani bir Amerikalı bir vatandaşın burada ölmesini kimse yanlış anlamasın, onun katili bulunmasın demiyorum. Tüm Türkiye'deki medya ayağa kalkıyor. Bakın ayağa kalkıyor.
6 insan öldü.
Aynen. Şu anda 6 insan öldü, bir sürü yaralı var. Ve ne yazık ki bir sürü insanımızın gözü yok. Bir sürü insanımızın kulağı yok. Bir sürü sakatımız da var.
Hı hı.
Ve eğer bu medya kımıldamıyor ise, hiçbir şey ifade etmiyorsa ben onları anlayamıyorum. Çok açık ne söyleyeyim. Meslek örgütü başkanı olarak da anlamıyorum. Bir Antakyalı bir vatandaş olarak da anlamıyorum. Onun için bunların hepsinin sorgulanması gerekiyor. Neden yani gerçekten bu insanların katilleri bulunamıyor?
Bunları sağlar iseniz en azından toplumsal muhalefet evet. Şimdiki insanlara bakıyorum, katiller bulunsun diyor bakın. Bugün cenaze töreninde dikkatimi çeken en büyük şey bu. Katilin bulunmasını istiyoruz diyor insanlar. Bakın ağırlıklı slogan bu. Siz bunu bulmadığınız müddetçe bu tepkiyi dindiremezsiniz. O açıdan biraz daha dikkat davranması gerekiyor.
Gelişen olaylara baktığınızda kişilerin yani gerek Abdullah Cömert'in gerek Ali İsmail Korkmaz'ın katledilişlerinden işte 45 gün bir süre geçti. Yani Ali İsmail Korkmaz hastanede yattı ama netice itibariyle hastanedeydi.
Evet.
Vuruluşunun üzerinden öyle diyelim 45 gün geçti. Darp edilişinin üzerinden 45 gün geçti. İzlediğimiz sürece bakılırsa katilleri bulunacak gibi bir havada.
Ben şu ana kadar o yönde herhangi bir açıklama duymadım.
Hı hı.
Ne ulusal medya, ne yerel medya, ne kamu görevli, ne meclisteki, ne siyasetçilerin açıklamasında evet böyle bir adım attık, bir ihtimal şudur gibi herhangi bir şeyin tartışılmadığını duymadım.
Evet.
Ha belki biliniyordur, belki bilinmiyordur, onu da bilemem ama şu ana kadar öyle bir şey yok ortada. Ve insanların tamamen odaklandığı nokta bu. Afişlere bakıyorum bugün cenaze töreninde. Afişlerin tamamı bu doğrultuda. Türk bayrağını almış, Atatürk posterini almış ve diyor ki ben Abdullah Cömert'in, İsmail Ali Korkmaz'ın katilini istiyorum. Bul diyor, yargıya teslim ediyor. Bu talepler çok doğal ve haklıdır. Ve insanların tepkisini dindirmenin yollarından bir tanesi bunları bulmadır.
Evet.
Bunları bulduğunuz zaten insanlar evet bakın demokratik bir ülkedeyiz, hukuk sistemimiz çalışıyor, emniyet güçlerimiz çalışıyor. Bunu yapan faillerini bulmuştur, teslim etmiştir veya failleri her neyse. Bunların hepsinin sağlanması gerekiyor. Belki insanlar odanın daha sakin, daha sıcak bakacak, daha güvenle bakacak.
Evet, o zaman sizlerle sohbetimizden şunu anladım Sayın Korkmaz. Katillerin bir an önce bulunması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Bu canları biz kaybettik ama katilleri bir an önce bulunmalı.
Evet, evet. Katillerin bulunması gerekiyor, yargıya teslim edilmesi gerekiyor. Bunu görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Abdullah Bey katılım gösterdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bu yer için. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Sayın Abdullah Korkmaz konuğumuzdu ve konuşmasında ön plana çıkardığı, altını çizdiği şey her iki, yani elbette Türkiye'de öldürülen, katledilerek öldürülen diğer 5 kişi, bir tanesi polis memuru biliyorsunuz düşerek yaşamını yitirmişti. Katilleri bir an önce bulunsun ama bizler Hataylı olmamız münasebetiyle öncelikle Hatay'da yaşamını kaybeden Abdullah Cömert ve Ali İsmail Korkmaz'ın katillerin bir an önce bulunması gerektiği yönünde görüşü ağırlık kazandı Sayın Abdullah Korkmaz'ın. Evet sevgili seyirciler, gündem özel devam ediyor, programa devam ediyoruz. Şimdi tabii bizim de taleplerimiz var. Her şeyden önce Sayın Korkmaz'ın da dile getirdiği gibi katillerin bir an önce bulunması. Anlayamadıklarımız da var. Mesela Abdullah Cömert'in katledilmesi sırasında MOBESE kameralarının çalışmıyor olması ya da çalışıyorlar mı bilmiyorum. Bu konuyla ilgili de bir açıklama yapılmadı. Bildiğim kadarıyla bir iş yerinin kamerası vardı. O da ne oldu?
Ben de bilmiyordum ve şu ana kadar kesin olarak Abdullah Cömert'in nasıl öldürüldüğüyle ilgili herhangi somut bir açıklama da yok. Yani aradan 45 gün gibi uzun bir süre geçti. Ben Türkiye'de tıp biliminin bu kadar geri kaldığı düşüncesinde değilim. Yani en azından bugüne kadar birisi çıkıp şunu açıklamalıydı. En azından şunu açıklamalıydı. Evet, Abdullah Cömert gaz bombasıyla yaşamını yitirdi. Kurşunla, mermiyle yaşamını yitirdi. Darp edilerek yaşamını yitirdi. Biz halen oradayız. Yani nasıl öldürüldüğünü bile bilmiyoruz. Ali İsmail Korkmaz 19 yaşındaydı. Görüntülerde izlediniz. Bugün defnedildi. O arkadaşın da Korkmaz'ın da darp edilişinin üzerinden yine 45 gün gibi uzun bir süre geçti. Kim darp etti? Kameralar yine çalışmamış. Ya da arızalı, çalışmıyor. E peki bunu kim ortaya çıkaracak? Demin Sayın Korkmaz iyi bir şeye temas etti. İşte o Amerikalı vatandaşın öldürülmesinden bir süre sonra katilleri ortaya çıktı. Bütün medya üzerine gitti ve katiller ortaya çıktı. Ama söz konusu işte Gezi Parkı eylemcileri olunca biraz işler ağır mı alınıyor? Öyle diyeyim yani belki de ağırdan alınıyor. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor.